Merhaba çocuklar, ben Ceyda. Bugün sizlerle sabırlı olmanın ve sakinleşmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatan bir hikayeye dalacağız. Minik kirpi Toti, ormanda yaşayan en sevimli canlılardan biriydi. Ama Toti'nin bir huyu vardı. Her şey hemen olsun isterdi. Oyun sırasında sıraya girmeyi sevmezdi. Oyuncağı düşerse hemen sinirlenirdi. Bir sabah ormanda gezerken arkadaşlarının bir oyun oynadığını gördü. Sessizlik oyunu. Tüm hayvanlar derin bir nefes alıyor, sessizce bekliyor ve sonra yavaşça hareket ediyordu. Toti merak etti ve katılmak istedi. Ama sessizce beklemek ona çok zor geldi. Birkaç saniye sonra sabırsızlanmaya başladı. Ayaklarını yere vurdu. Tilki öğretmen gülümsedi. Toti, bu bir sabır oyunu. Derin bir nefes al. Gözlerini kapa ve sadece nefesini hisset. Toti bunu denedi. Burnundan nefes alıp ağzından yavaşça verdi. Birden içinde bir huzur hissetti. Kalbi yavaşladı. Düşünceleri sakinleşti. Toti sessizliğin içinde bir sıcaklık buldu. O günden sonra ne zaman sinirlense kirpi topu pozisyonuna geçip karnını içine çeker, derin nefes alırdı. Artık sıra beklemek zor gelmiyordu. Sevgili minikler, siz de Toti gibi sabırlı olmayı öğrenebilir misiniz? Bir deneyin bakalım. Belki içinizdeki sessizliği siz de seversiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.